Zamlar nasıl? Düzenli olarak zam alıyor musunuz? Almanya'da boş iş yapan kimse yok. <laughs> Her şey yolunda gidiyorsa her şey yolundadır arkadaş. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yine güzel bir video ile birlikte karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü video konusunu yazı turayla seçtim. İki tane konum vardı. Bir, kendimden bahsetmem, göç hikayemden bahsetmem. Kimim, neciyim, necikçiyim, <laughs> kim ondan bahsetmem. İki de Almanya'daki iş ortamından bahsetmemdi. Arasında yazı tura seçtim ve Almanya'daki iş ortamından bahsetme konusu kazandı arkadaşlar. Bu videonun konusu Almanya'daki iş ortamı nasıl? Almanya işçi olarak gelmek isteyenler varsa bu video çok önemli. Buraya geldiğinizde nasıl ortamlarla karşı karşıya geleceksiniz? Muhtemel olasılıklardan bahsedeceğim. Umarım şu an kamera çok titremiyordur. Şu muazzam selfie stick'i kendim yaptım arkadaşlar. Kaynakçı olmanın, demirci olmanın böyle bir faydalı yanı var arkadaşlar. Kendi aparatını kendin yapabiliyorsun. Buraya gelmeden önce buradaki ortamla biraz tanışmanız da fayda var. Ben burada kendi hikayemi anlatacağım. Kendi iş ortamımı anlatacağım. Ama bazen de başka insanlardan duyduğum başka bilgileri de verebilirim size. Öncelikle şunu söyleyeyim. Almanya'da büyük kurumsal bir şirketle çalışmakla ya da ne bileyim küçük bir işletmede, bir Türk'ün işletmesinde çalışmak arasında büyük farklar var arkadaşlar. Ben bunun ikisini de deneyimlemiş birisi olarak konuşuyorum. Artı bugüne kadar biliyorsunuz yüzlerce, binlerce insanla telefonda görüştüm. Bir de bana bazen kızıyorlar ya abi sana ulaşamıyoruz, ulaşamıyoruz. Instagram'dan adam bana sistem yazıyor. Sayfa sayfa sana niye ulaşamıyoruz? Kardeşim bana ulaşmanın çok basit yolu var. Biliyorsunuz elmas üyesi olan arkadaşlara telefon görüşmesi hakkı veriyorum. Elmas üyesi ve üstü, yani Allah'ına kurban desteği olan arkadaşlara da telefon numarasını veriyorum. Elmas üyesi de 150 TL. Kardeşim Türkiye'de bir döner 150 TL. <laughs> Yani bunu vermemin nedeni de arkadaşlar bana o paradan 2 eurosu çatıyor. Çünkü yani TL olarak gelen euro olarak bana gelecek. Biliyorsunuz euronun durumunu, artı bir de YouTube kesiyor. Bana kalıyor 2-2,5 euro bir kahve parası. <laughs> Bana ulaşmak isteyen, gerçekten niyeti ciddi olan insanlara öncelik vereyim diye açtığım bir durum budur bu arkadaşlar. Herhangi bir hizmet satın almış olmuyorsunuz. Kimseye ne danışmanlık ne de mentörlük hizmeti veriyorum. Sadece elmas üyesi seviyesinde, en az elmas üyesi seviyesinde kanalıma destek olan arkadaşlara ben de bir kıyak geçiyorum. Neyse arkadaşlar, Almanya'daki ortamından bahsedecek. Konu nerelere gitti? Bisiklet. Abi sporumuz da yazılsın, şunu tıklayayım da. Almanya'da boş iş yapan kimse yok. <laughs> Bakın notlarım var burada. Bisikletimin önüne koydum. Şu kulaklığı kenara atayım. Almanya'da boş iş yapan insan yok. Her firmada vardır ya arkadaşlar. Ya bu acaba ne iş yapıyor diye düşünürsün. Veya böyle çay getiren, temizlik yapan falan insanlar vardır böyle. Almanya'da Türkiye'nin aksine böylesine boş işlerle meşgul olan insanlar yok arkadaşlar. Buraya geldiğinizde öyle çaycı, bilmem temizlikçi veya çırak Değil mi? Çırak da yok. Yardımcı eleman o da yok. Bunlar yok arkadaşlar. <laughs> Ben Türkiye'de benim iki tane çırağım vardı. Bizim iş yerinde iki tane çaycı vardı fabrikadan. Ne bileyim temizlikçi vardı falan. Burada herkes kendi işini kendisi görüyor. Ya bizde temizlikçi şöyle başka bir şirketten günde 2 saatliğine geliyor. Ukraynalı ablalar geliyor. Böyle 2 saatte 3-5 tane kadın gelip hemen temizleyip gidiyorlar. Yani pis değil. Tuvaleti falan biz de yıkamıyoruz. Ama öyle sürekli orada 8 saat mesai yapacak birileri de yok. Artı çaycı falan meselesi de herkes kendi gelip çayını kendisi alıyor. Bir gün göstereceğim zaten. Kocaman bir otomatımız var. Yani cappuccino lattesinden americanosuna her türlü kahveyi yapan bir makinamız var. Gidip düğmesine basıyorsun, sana kahveyi veriyor. Yani dolayısıyla böylesine boş işleri yapacak elemanlar yok. Şuraya geçeyim bir. Evet arkadaşlar, bisikletten geçerseniz yaya geçidinde inmeniz gerekiyor, tamam. Müdür de olsanız, patron da olsanız kendi çayınızı kendiniz koyuyorsunuz. Bazen ben yemekhanede bakıyorum böyle müdür, kocaman müdür yani altında 120-130 kişi çalışıyor. Böyle <laughs> tabağını koyuyor şeye, bulaşık makinesine, bulaşık makinesi var. Tabağını koyarken bakıyor ki bulaşık makinesi yeni bitmiş, tamam mı? Yani birisi kaldırması, dolaba koyması lazım o tabakları. Serzenişte böyle ya hep bana denk geliyor falan diyor. <laughs> Ulan çok gülüyorum ya. Ya Türkiye'de olsa müdür yani bulaşık makinesini boşaltır mı ya? Hatta tabağını dahi kaldırmaz, oraya kor. Birisi gelir alır bulaşık makinesine kor diye. Ama buradaki Alman müdürümüz bakıyorum bulaşık makinesi açtığın zaman bitmişse, hani öyle bir kural var. Yazılmamış bir kural. Kendisi onu boşaltıyor ve serzenişte hep bana denk geliyor falan diyor. <laughs> Arkadaşlar dolayısıyla buraya geldiğinizde mesela kaynakçısın, elektrikçisin, işte şuradan şuraya bir yer kazılacak, tamam mı? Kürekle işte bir şeyle bir şekilde yer kazılacak. Oradan boru geçirecek. Bunları burada çalıştığınızda usta olsanız da meister olsanız da kendiniz yapıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi burada öyle Türkiye'deki gibi eleman bolluğu yok. Yani burada birçok işi kendimiz yapıyoruz. Ya ben Türkiye'de mesela kaynakçı olarak çalıştığım zaman yerleri süpürüyordum. Müdür geldi dedi ki bak dedi, o zaman benim maaşım 4000 TL idi. Bak dedi senin maaşın 4000 TL. Bizim çıraklar var. Onların maaşı 2000 TL. Sen yerleri süpürmeyeceksin dedi. Sen kaynak yapacaksın, o yerleri süpürecek dedi. Tamam mı? Eleman o kadar bol ve ucuz ki yerleri dahi kendim, yani kendi yerimi dahi kendime süpürttürmüyorlardı. Burada her şeyi kendiniz yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve bundan gocunmayalım arkadaşlar. Çünkü yeni gelen arkadaşlar bazen gocunabiliyor. Ya bana gelmez böyle şeyler. Ben yer kazıyamam, bilmem süpüremem. Ben usta adamım, şu bu. Yani ben baştan uyarayım da istiyorsan gel. Almanya burada. Almanya'nın sana ihtiyacı var. Ama gelip burada işte yok bana gelmez falan ayağı yaparsan patron da tutmaz seni burada. Der ki kardeşim yani burada işler böyle dönüyor. Tabii ki şöyle de bir şey yok yani. Ben kaynakçı olarak girmişim, bana tuvaletleri temizletiyor. Böyle bir şey yok. Şöyle olur en fazla olsa da tuvalet temizlenecekse herkes sırayla temizleyecek. Çünkü bir önceki iş yerinde Türk Bir işletmede çalıştığımda oraya herhangi bir temizlikçi abla gelmiyordu. Tuvalet temizlenecekse de sırayla herkes temizliyordu. Neyse bu konuyu çok konuştum. Şunun notlarından bakıyorum. Her şey yolunda <laughs> gidiyorsa her şey yolundadır. Arkadaşlar Almanya'da çalışan Türklerin ortak problemidir. Çünkü ben bunu birkaç kişiden de duydum. Benim de başıma geliyor. Her şey yolunda gidiyorsa her şey yolundadır. <laughs> Ne demek istiyorum? Arkadaşlar bazen böyle her şey o kadar yolunda gidiyor ki ya böyle takım lideri geliyor, ricacı konuşuyor, övüyor seni, güzel şeyler söylüyor falan. Ama sürekli oluyor bu ama tamam böyle 6 ay, bir sene falan böyle devam ediyor. Ulan bazen şüpheleniyorsun oğlum bir şey olacak ya. Bu kadar iyi gidiyor olması, her şeyin yolunda gidiyor olması normal değil. Birden bir şeyler olacak. Bir şekilde birisi gelip senin canını sıkacak. Haksız yere sana bir suç atacak ya da ne bileyim bir şey olacak illaki diye içine bir korku düşüyor. Bir anksiyete nöbetlerine giriyorsun. <laughs> Hele ki bazen şöyle olur. Sürekli övülürsün, övülürsün, övülürsün. Bir ara bir şeyler olur da övmezler seni. Tamam yani adamların başı karışıktır, ne bileyim canı sıkıktır, bir şeydir ya illaki. Orada iyice o anksiyeten düşüyor. Ulan ne oldu? Düne kadar her gün gelip övüyordular seni. Yaptığın işlere bakıp böyle aa ne güzel yapmışsın falan diyorlardı. <laughs> Şimdi 2 haftadır kimse gelip sana bir şey demiyor. Ne oluyor acaba diye düşünüyorsun bazen. Arkadaşlar 3. yılım artık benim ve ben şuna kesin karar verdim ki her şey yolundaysa yolundadır ya, artık canı sıkmaya gerek yok ya kardeşim. Sürekli ya bu dünya çile çekmeye mi geldik biz ya? Sürekli anksiyete nöbeti geçirmeye mi geldik? Bunu baştan size uyarayım arkadaşlar. <laughs> Bir de arkadaşlar burada mesela bizim takım liderinin tabii ki bir sürü eğitimi var. Özellikle insan yönetimiyle ilgili de eğitimleri var. Ben bunu bir zamanlar YouTube'da bir programda görmüştüm. Ama çok yapmacık olduğunu düşünmüştüm. Sandviç sistemi diye bir şey var. Birine kötü bir şey ya da bir şeyle ilgili uyarı yapacaksan bir tane iyi bir şey, bir tane o yapmak istediğin kötü şey, bir tane daha iyi bir şey yaparak geçiştiriyorsun. Çok yapmacık duruyor değil mi? Ama bizim takım lideri bir kere bana bir konuyla ilgili uyarıda bulunmuştu ve bunu o kadar güzel ustalıkla yapmıştı ki. Ya nasıl biliyor musun? Şöyle geldi dedi ki Dadali, aa dedi tişörtün çok güzel. Benim böyle renkli renkli tişörtlerim var ya. Tişörtlerimi beğeniyor. Sürekli söylüyor zaten. Aa tişörtün çok güzel, yine güzel bir tişört giymişsin falan. Teşekkür ettim. Ama yalnız dedi otoparka dedi arabanı ters park etmişsin dedi. Bu bir problem dedi. Lütfen onu bir daha yapma. Hatta arkadaşlarım bazıları resim çekmiş. Hani işte hani çekiyorlar arkadaşlar öyle durumları prove etmek için yapıyorlar. Bunu söyledi. Lütfen dedi bir de onu öyle park etme dedi. Sonra dedi parfümün çok güzel. Ben arkadaşlar <laughs> Fabrika işçisi olsam da her sabah işe gelirken ya da akşam parfüm sıkarak geliyorum. Güzel kokmanın her zaman güzel faydası vardır arkadaşlar. Buraya biz yabancı olarak geldiğimizde kendimizi ancak ve ancak iyi olarak kabul ettirebiliriz. Biz burada kötü kokarak ya da kötü hareketler yaparak, tembellik yaparak, ne bileyim buraya uyum sağlamayarak kendimizi kabul ettiremeyiz. O yüzden bisikletle de gitsem her sabah belirli bir süre önceden gider böyle sağımı solumu bir yıkarım. Bazen çok sıcak olursa duş bile alırım iş yerinde ki duşlarımız da var. Parfümü sıkar, işime başlarım. Neyse bu konuyu da atlayalım gari. Bir tane bayır var burada. Bir tek de burada bayır var. <laughs> Hadi Allah'ım, vitesi zamanında atmadım, görüyor musun? Bak şimdi çıkamıyorum. Aa, bitti bu kadar. <laughs> Sorular arkadaşlar, sizin bana sorduğunuz yorumlardan aldığım sorular. Hani aslında ona cevap veriyorum. Bir arkadaş da sormuş ki zamlar nasıl? Düzenli olarak zam alıyor musunuz? Bence önemli bir konu. Birçok insan soruyor. Şimdi ben kendi durumumdan bahsedeyim. Arkadaşlar bu iş yerinde ilk 6 ay deneme süresiydi benim. 6 ay sonra bir Festvertrag yapıyoruz. Festvertrag zamanında ben talep ettim. Ben dedim ki maaşıma zam istiyorum. Çünkü ben 6 ay oldu buraya gireli. 6 ay içinde kendimi bariz bir şekilde geliştirdim. Dolayısıyla maaşıma zam istiyorum ki arkadaşlar bende biraz yüzsüzlük var biliyorum. <laughs> Ya ben hayatımda ilk kez hani iş görüşmesinde derler ya ne kadar maaş istiyorsunuz? Aslında bu formalite icabı bir soru olduğunu düşünüyordum. Allah belamı versin. Hayatımda ilk kez hani şu kadar maaş istiyorum deyip de o kadar maaş aldım. <laughs> Hatta şöyle oldu. Dedi ki ya ben o maaşı istediğimde şöyle istemiştim. Ben bunu isteyeyim. Pazarlıkla saat başına 2-3 euro aşağısına düşeriz. İlla ki pazarlık olur. Böyle de devam ederiz. Valla ne bileyim ki istediğim maaşı vereceklerdi. Ama şöyle verdiler. Yani direkt demediler ki tamam o zaman ben sana veriyorum. Şöyle dediler. Bak dediler Dadali, bizim tamam maaşımız var ama yılda bir kere maaşının %70'i bayram param var, %30'u tatil param var falan. Bunları kümülatif bir şekilde hesaplayıp da 12 aya böldüğümüzde senin istediğin maaş çıkıyor. Hesapladık gerçekten, hakikaten de çıkıyor. Aa tamam o zaman ben de kabul ettim. Hakikaten o istediğim maaşın bir 3 euro altına kadar düşmeye razıydım. Ama yine de sağ olsun benim istediğim maaş verdikten sonra ben her türlü memnunum. Emme şöyle bir şey dedi arkadaşlar. Her şeyi konuştuk, el sıkıştık böyle. Dedi ki Dadali bak dedi, bizim bir de premiyalarımız var. Ben bunu mahsus en sonda söylüyorum. Çünkü işçilerimin o maaş, o premiyanın %100 yatacağını bilsin istemiyorum. O bir iş yerinin işçilere verdiği motivasyon olayıdır. Hani sen bunu %100 alacaksın, almayacaksın diye bir şey yok. Yılda bir kere maaşının %30'uyla %70'i arasında bir premiya alırsın. Yılda bir aylık maaşının. Bu senin Performansın olsun, temiz çalışıp çalışmaman olsun, kaliteli çalışıp çalışmaman olsun, kümülatif bir şekilde hesaplanıyor ve şirketin kar ettiğiyle de bir orantıya çarpılıp maaşına yatırılıyor. Bu arada illaki her yıl yatacak diye bir şey de yok ama son 35 yıldır da kesintisiz yattı. Eyvallah, bunlar güzel şeyler. Yani ama yani bunu en son söylemesinin nedeni şey, yani bu bir ekstra bir şey olduğunu farkında olalım diye. Dediğim gibi 6. ayımda zam istedim. Yaptı. Yüzsüzlüğüme rağmen <laughs> bir 200 euro zam yaptı ama brüt, net değil. Ama burada zaten arkadaşlar öyle büyük zamlar yapılmıyor. Kolay kolay yapılmıyor. Çünkü burada enflasyon çok az. Ama Alman tarihinin son 30 yılın en büyük enflasyonist döneminde ben işe başladığım için enflasyon farkı zammı yapıldı arkadaşlar. %5,5 herkese standart zam yapıldı. Bana da yapıldı. Yani aslında burada da enflasyonlar yüksek oldu mu? Tabii ki enflasyon farkı adı altında belirli bir zam yapılıyor. Ki zaten bir de 3000 euro ekstradan bir net para aldık, tamam mı? Ya bu Covid dönemi harbiden çok para aldık ya. Ben 3000 euro bir aldık. 300 euro bir aldık. 1400 şeyden geldi o gerçi vergi iadesiydi. Yani 1400 euro öyle. Ya bir bakıyorsun böyle bir yerlerden para fıttırıyor. <laughs> Ya hakikaten bilmiyorum sürekli böyle olacak mı olmayacak mı ama Covid dönemi harbiden bir sürü paralar maralar geldi yani. Ha bir de şeyle oldu. Zam değildi ama vergi politikası değiştiğinden dolayı bir bakıyorsun 20'şer euro maaşlara zam gelmiş. Bakın şimdi 20'şer euro deyip geçiyorsunuz da arkadaşlar. Yani hiç yoktan iyidir. 20 euro az para değil yani burada. 20 euroya iki akşam yemeği yersin. Ya da hadi bir akşam yemeği diyelim çünkü o içeceği olacaktır falan. Yani ama böyle şey oldu. Bir kez geldi, bir kez daha geldi. Böyle vergi politikaları değişiyor. Daha işçinin işini görecek şekilde değiştikçe maaşlarımıza ekstra ekstra zamlar geldi ama ben ilk 6 ayımda kendim için gidip zam istediğimde Allah razı olsun yaptılar. Temiz çalışma meselesi arkadaşlar tabii ki de her yerde önemlidir. Türkiye'de de önemlidir. Ama Almanya'da ekstra ekstra önemli. Çünkü ben kendi iş yerimden bahsedecek olursam yine, değil mi, yani o müdür tayfa, o insanlar yönetici insanlardır. Mali işlerle meşgul olurlar genelde falan. Sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun bilemezler seninle ilgili. Sadece ve sadece senin nasıl bir personel olduğunla ilgili ara sıra oraları bir gezmeye geldiklerinde yaptığın ortamla tahmin edebilirler. O da Almanya'da çok önemli arkadaşlar. Böyle çalıştığın yerin temiz olması, aletlerin falan böyle güzelce asılı olması çok önemli ve Almanya'da zaten herkes yani işinin ustası. Bu tarz ufak şeyler senin nasıl bir eleman olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla Burada temiz çalışmak, tertipli, düzenli çalışmak elzemdir. Yani buraya geldiğinizde lütfen hani takımınıza sahip çıkın, çalışma ortamınızı temiz tutun.
Evet arkadaşlar, video çok uzun olduğu için bu videoyu burada kesiyorum. Part 2'de birkaç tane daha konu anlatacağım. İkinci videoda mesai saatlerinden bahsedeceğim arkadaşlar. İstediğimiz zaman mesai yapabiliyor muyuz? Fark alabiliyor muyuz? Maaşlar ne zaman yatıyor? Bayram parası, tatil parası alıyor muyuz? Alıyorsak ne kadar alıyoruz? Bunları net bir şekilde anlatacağım. Hasta olduğumuz zaman, krank olduğumuz zaman rapor almamız gerekiyor mu? Nasıl hallediyoruz? Bunları anlatacağım. Ve biraz da iş yerindeki genel ortamdan, arkadaşlık, iş arkadaşlarıyla olan ortamdan bahsedeceğim. İkinci videoyu da çektiğimde önünüze düşmesini istiyorsanız kanala abone olun lütfen. Çanı açın. Ben video yüklediğimde karşınıza çıksın. Bana destek olmak istiyorsanız da hemen şu an, bak şu an bir tane like'a basarsan beni ziyadesiyle memnun etmiş olursun. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum.